Cama çarpar damlalar
Arkadaşlar şu anda Eskişehir Festivali alanındayız. Biz size dünü çekmedik. Hatta genel olarak çekemeyeceğiz. Bazı şarkılardan telif yeme korkusuyla belli şeyleri paylaşmıyoruz sizlerle. Ve biraz da burayı yaşamak istedik işin aslı. Burada onlarca sanatçı, onlar dört ya da beş tane D J hemen sağımızda gördüğümüz sahnede sırayla sahne alıyor. Şu anda arka planda Veyasi'nin, daha doğrusu adını unuttum.
Anatolia Şef,
Hayır değil.
MLisa,
Değil. Şu an çalan bizim dünümüzün sanatçısı D J.
Douglas.
Hey Douglas'ın parçaları çalıyor ara geçiş olarak, intro olarak. Bulunduğumuz alanda burası bir havacılık parkı. Solumuzda gördüğünüz gibi ya da az önce video çekilirken arkamda gördüğünüz gibi dönemde aktif olarak kullanılmış uçaklar var. Ve arkamızda tarihi bir, şu an alttan gözüküyor, yakıt kamyonu var. Uçak yakıt ikmal kamyonu var. Birlikte şimdi parkı gezelim biraz. Hem de festival alanını görmüş olalım. Bulunduğumuz parkta arkamda gördüğünüz F üç uçağı, hemen sizin sağınızda göreceğiniz hava savunma füzesi ve sizin solunuzda olan eski bir polis helikopterini görmekteyiz. Şimdi birlikte gezersek festival alanı gayet canlı. Herkes bir şeyler yaşıyor, bir şeyler tadıyor, farklı deneyimler kazanıyor. Etrafta seramik atölyeleri, belli başlı markaların tadım noktaları ve hatta üç yüz altmış derece kamera ile festival videosu çekim imkanı bulunuyor. Gerçekten kullanılmış bu uçakların arasında bir havacılık parkında arkamda gördüğünüz tarihi F uçağıyla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bizzat kullandığı ve binbaşıların üzerinde kim bilir hangi binbaşıların gezdiğini bilmediğimiz bu güzelim eserlerin arasında harika bir etkinlik alanı oluşturulmuş ve farklı deneyimler sunuluyor. Bu arada dün burada <laughs> ücretsiz Süre'nin A M I adlı elektrikli araçları, belli başlı elektrikli araçlarla turlar sağlanıyor. İnsanlara yeni tatlar, yeni deneyimler sunulmaya çalışılıyor.
Hemen yanımızda yine bir Türk Yıldızları uçağı var. Düşünün ki bir festival hem havacılık tutkunlarını havacılığın içerisinde uçaklarla beraber yaşatsın, hem de eğlenmek isteyen insanlara arkada sahnesiyle, onlarca sanatçısıyla eğlence sunsun. Bence, ha bu arada festivalde alkol yok. Festivalle ilgili kısa bilgi vereyim. Alkol satışı yok. Tamamen halka açık bir yerde. Sadece girişler biletli. Bahsettiğimiz bileklikle içeri giriş yapılıyor. İçeri yiyecek içecek alınmıyor. Burada gerçek para dahi kullanamıyorsunuz. Festival parasıyla alışveriş yapılıyor. Her şey kontrollü. Ailece dahi gelinebilecek bir festival ortamı oluşturulmuş. Çocuk oyun alanları, şişme oyuncaklar ve birçok etkinlik alanı mevcut.
Kaçamadım, yine yakalandım. Tam giderken sana baka kaldım. Nasıl bir şey bu, beni delirtti. Kendimleri yakalım gibi. Ellerim boş, aklımda düşler. İmkansız zor akşam akşama gel. Seni sevmem, açalım bir yer.
Bulunduğumuz festivalin ana sponsoru Master Nuts ya da Gold Harvest. Burada aldığınız tüm fıstık ezmeli deniz tuzu cipsler ücretsiz. Ve dilediğinizde gidip tekrar tekrar ve tekrar olarak alabiliyorsunuz. Sahnede şu anda yeni ünlenen MLisa adlı sanatçı var. Biraz sahneye doğru gidelim.
Evet. Unutsam bile hatırlar tenin beni. Derinlerine yazılmışım bir dövme gibi. Sanıyorsun gitti mi her şey oldu çok iyi. Günün sonunda ben Mona Lisa sen Da Vinci. Biliyorum senin gibi biri yoktu hiç. Aramadım kimseyi bana lazım değil. Yerine koyamam kalbim razı değil. Hey! Cama çarpar damlalar, göklere tüm satırlar. Ben unutsam bile seni hatırlar, hatırlar. Hala çok yarımlar, kopar gider.
O bile yeter. Yine karşılaşırsak unutmuş olursan ismimi, sanırım gibi bak bana. Hissetsen
Yok sokaklar sanki üstüme. Sal da gideyim Allah aşkına. Yaranamıyorum burada kimseye. Kapat beni hakim bey. Bir ömrü batırdım yatsam bile bak. Kırıldı kafama. Aman desen harmanı değil. Çıktım anam anam anam. Dert bu desen dermanı değil. Düştüm.
Sen de Gulobal olmak istiyorsan abone ol, beğen ve yorum yapmayı unutma.